Sayın takipçilerimiz merhaba, bir videomuzda daha beraberiz. Yine otomatik bilgi paylaşımı ile ilgili daha ilk yaptığım videoda da söylemiştim. Çok geniş bir konu. Rehberden size özetlemem çok uzun sürecek. Belki bir saate alacak bir videoydu. Onun için böyle parça parça bana da gelen sorular, yorumlar, alta yorumlar yazıyorsunuz. Cevap veremiyorum ben bu yorumlara ama bu yorumlardan aldığım soruları burada rehberden, yani yine hukuki dayanağından göstererek veya bildirerek o şekilde sizi bilgilendirmek istiyorum. Bu videomuzda kimler mukim sayılıyor Türkiye'de? Efendime söyleyeyim, finansal kuruluşlar müşterilerinin yerleşiklik durumunu nasıl belirleyecekler? İşte bunları sizinle bu videomda kısa kısa cevaplandırarak paylaşmak istiyorum. Videomuz başlıyor. Finansal hesapların otomatik bilgi paylaşımıyla ilgili yetkili makam anlaşması 2019'da 31 Aralık 2019'da Türkiye'de Cumhurbaşkanlığı kararıyla onaylanmıştı ve yürürlüğe girmişti. Daha önceki videolarımda da belirttiğim gibi Almanya, Hollanda, Avusturya, Fransa ve Belçika dışında Avrupa'daki ülkelerde veya 54 ülkede rehberde yayınlanan bu yıl 2020 yılında 2019 bilgileri paylaşılacak. Bu ülkelerle ne zaman paylaşılacağı hala teknik altyapı çalışmaları devam ettiği için Türkiye tarafından herhangi bir tarih verilmiyor. 2021 de olabilir, 2022 de olabilir. Ancak hemen baştan söyleyelim, bazı kuralları koyalım. Bu sadece vergisel konulardadır ve sadece finansal hesapları kapsar. Bu otomatik bilgi paylaşımı. Finansal hesaplar derken bunu mutlaka başta %90'a yakını banka olarak anlamanız gerekir. Bu anlaşmanın özelliği vatandaşlık durumuna bakmadan, bakın vatandaşlığın hiçbir anlamı yoktur burada. Vatandaşlık durumuna bakmadan yabancı bir ülkede ikamet eden birinin Türkiye'deki finansal kuruluşlarda, ben banka diyorum ama diğer finansal kuruluşlarda girer, %90'ı bankaları oluşturduğu için bankada hesabı olanların hepsinin otomatik bilgi paylaşımı söz konusudur. O zaman burada önemli olan nedir? Yerleşik olmadır. Vatandaşlık değildir. Yani hukuken nerede ikamet ettiğiniz bu bilgi paylaşımına girip girmeyeceğinizi belirliyor. Bunu baştan söyleyeyim. Şimdi ilk sorumuz şu olsun. Türkiye'deki mukimlik nasıl belirleniyor? Ben rehberden aldığım bilgileri sizinle burada paylaşıyorum. Yorum yapmıyorum. Onu da bir daha belirteyim. Gelir Vergisi Kanunu'nun 4. maddesine göre Türkiye'de ikamet edenler, yani Mernis sisteminde, adres kayıt sisteminde Türkiye'de ikameti olanlar ve ya 6 aydan fazla Türkiye'de oturanlar Türkiye'de mukim sayılırlar. Bundan dolayı biz tanımı bu şekilde yapmamız gerekiyor.
Peki bankalar nasıl tespit edecek mukimlik durumunu? Şimdi burada bir ayrım yapmış rehber. 1.7.2017'den önce açılan hesaplar, 1.7.2017'den sonra açılan hesaplar. 1.7.2017'den sonra açılan hesaplarda banka zaten kişinin beyanını alıyor. Bu beyanına uygun kontrol ediyor bilgilerden, adres kayıt sisteminden zaten o şekilde eğer yurt dışıysa bilgiler çelişmiyorsa bunları yerleşik yeri yurt dışıysa yurt dışı olarak alıyor. Türkiye ise Türkiye olarak sistemine kaydediyordu. Ama 1.7.2017'den önce sadece beyan usulü olduğu için, bilgiler bu kadar düzenli olmadığı için yöntemler de farklı işte belirlerken bankalar bu tarihten önce açılan hesapları tarayacaklar. Ama bu arada vatandaş da kendi bilgilerini güncellemesi gerekiyor. Yani burada sadece adresin Türkiye görünmesinin bir önemi yok. Bu tarihten önce açılan hesaplarda işte adres bilgisidir, Türkiye olsa bile telefondur, e-mail adresidir. Yurt dışında ama Türkiye'deki birine vekalet verilip burada işlem yapılmışsa veya yurt dışına para transferi yapılmışsa, alınmışsa veya tabii ki o son yıl için paylaşılacak yıl için söylüyorum. Veya yazışma adresi kişinin yurt dışı adresi ise banka ancak yurt dışı adresiyle görüşüyorsa, Türkiye adresi görünse bile bunların hepsi adresi Türkiye'de olmasına rağmen yurt dışında yerleşik sayılıyor. Onun için bu bilgilerin düzeltilmesi gerek. Gerek finans kuruluşları gerekse de vatandaş bu bilgilerini güncellemesi gerek doğru bir şekilde. Şöyle bir soru soruluyor. Bir müddettir işte bankalar müşterilerine bununla ilgili bilgiler gönderiyor falan. Bunun anlamı paylaşıma girecek anlamında mı? Hayır. Bunun tespitini yapmak istiyor bankalar. Hem mudilerine gönderdi 2017 1.7.2017'den beri. Bazı bankalar yaptı. Hepsi yapmadı. Hepimiz almadık bu bilgileri veya ihtarları bankalardan. Ancak bazı bankalarda web sayfalarında yayınladılar. Bu gelin bu bilgileri güncelleyin diye. İlla ki bu paylaşıma girecek değil. Eğer yerleşik yeriniz Türkiye ise paylaşıma girmez o hesap. Onun için güncellemek, güncellemek, güncellemek gerekiyor. Mutlaka büyükelçiliklere, konsolosluğa ve Gelir İdaresi Başkanlığı'na, Maliye Bakanlığı'na başvurup bilgi alabilirsiniz ücretsiz olarak. Güvendiğiniz, bu konuda uzman olduğuna inandığınız insanlara gidip başvurabilirsiniz ama bize başvuracaksanız maalesef zaman kısıtlılığı, çok arayanlar var. Aldığımız müvekkillerimizin davaları var. Bunlarla ilgili işlemler var. Zamanımız olmuyor. Onun için randevu sistemiyle ve ön ödemeli danışma ücretine tabi olarak bizi aramak isteyenler bunu bilerek arasınlar lütfen. Yoksa dediğim gibi o başka kuruluşlara ve başka yerlere gidip bilgi alabilirler. Benim söyleyeceklerim bu kadar bu kısa videoda. İnşallah faydalı olmuş. Faydalı buluyorsanız beğen tuşuna basarak beğenebilirsiniz. Başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler.